Bugün bir arkadaşıma şu an yanında Arya Öztürk'ün <laughs> kanalı var. Bir tane bir kız var. Öyle bir kanal görürseniz onun kanalı. O yani. Haberiniz olsun. Ve çoğu videoları böyle harf yazarak bir şeyler yapıyor. Ondan anlayabilirsiniz aşağılara gidip. Bugün tableti ona veriyorum. Hiç konuşmuyorum. Bazı kısımlarda konuşabiliyorum tabii. Tableti ona emanet ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bebeğimize, Squid Game bebeğimize böyle yemek tabağı yapacağız.
Her şeyi ben açtım. Ya bu sen rahat oluyor.
Allah Allah. Boş ver ya. Yapalım. Evet arkadaşlar.
Bugün sabah kahvaltısında olsaydı ne yerdin?
Şöyle dolduracağım şeyi görürsünüz.
Bence gevrek koyacaksın değil mi?
Yo. Önce süt koyacağım, sonra gevrek koyacağım.
Direkt Tamam.
Evet arkadaşlar. Sonra sabah kahvaltısında ben sucuk falan yiyorum.
Bence daha çok o sucuk değil ki sosis.
Sosis işte. Ne fark eder?
Biraz biraz daha koyabiliyorsun.
Yok yok koymayacağım.
Herhalde. Hı.
Çilek yerim.
Çilek mi yersin de bakalım.
Çilekli ekmek yerim böyle.
Bisküvi.
Bisküvi gibi bir şey. Bir de üzümlüsünü yapalım.
Hem kahvaltı değil. Bu böyle sana ziyaret tabağı gibi oldu.
Evet biraz benziyor. Ama yine de ben böyle yiyorum. Muz tabii ki de
Bak son taban. Bak izle. Sonra öğlen yemeği yani abur cubur tabağını seçeceğiz. Bakayım daha alınıyor mu ona bakalım. Yok alınmıyor.
alınıyor ama ben almayacağım.
Şimdi bu kadar yetiyor çünkü daha alınmıyor bir şey.
Şimdi yiyelim. Sonra da
Reklam geliyor.
evet arkadaşlar şimdi içecek seçiyoruz.
Bedavaya.
Bedavaya evet.
Ve çünkü hepsini açtım. Çok uğraştım.
Bence ne olsun?
İnsan seçemiyor. Bak benim eskiden ilk açışlarımda tek su vardı.
Bence
Su içiyordum.
evet ben de öyle derin tabletinde. Bence arkadaşlar limonata çok güzel gider. Kahvaltıya. Bana göre. Ben yine limonata yerim.
Hepsini yani.
Şimdi önce bir muzlarımızı yiyelim.
Sabah kahvaltısını biraz böyle meyve tabağa benzetti.
Evet ben sabah normalde patates yerim ama patates yoktu.
Nugget vardı.
Patates var mıydı?
Onun yerine nugget vardı.
Nugget balıklı değil mi?
Nugget. Nugget bana ne alaka?
Nugget'ın içinde balık var ya. Bilmiyor musun?
Yok. Arkadaşlar yorumlar yazın.
Arkadaşlar nugget'ın içinde balık mı var patates mi var? Lütfen yazın.
Patates var mı ki ya? Ben nugget'ın içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Nerede mi gördün peki? YouTube'da mı?
Yo içini açınca bildiğin balık çıkıyor.
He, bizim bahsettiğimiz başka.
Arkadaşlar
Ben sana göstereceğim şimdi.
ay arkadaşlar canım çok çekti vallahi. Akşam akşam sabah kahvaltısı vlogu çekiyoruz.
<laughs>
Şaka gibi.
Burada vlog gelecek Arena kanalına.
Evet arkadaşlar, sonra bir vlogumuz daha olacak.
Köy vlogu.
Köy vlogumuz olacak, evet. Bunda Derin var. Derin de olacak. Duru'nun kardeşi.
Yani ikizi.
İkizi. Fark etmiyor işte, kardeş ikiz.
Ve bizim zaten bu kanal şu an kanalıyız zaten.
Evet, kanalımız.
Kanalın gerçek sahibi diyor kendisi. Derin.
Evet, şimdi hemen.
Geçen ismini Derin oyunda yaptı. Markete git şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi mini markete giriyoruz.
Sabah. Sabah şimdi annen seni markete yolladı.
Sabah ne yiyeceğimizi bakacağız.
Annen seni markete yolladı. Ne alırsın?
Ne yapayım? <laughs> Giderim en başta böyle bir şey alırım.
1000 TL verdi sana.
Tamam. Girelim.
Ya burada bir şey yok. O şifreye gitme.
Ya. Şimdi ilk alacağım şey buradan en sevdiğim süt de mi var?
Ve başka içecekler de süt de var mesela.
Tamam o zaman
Hayır de. Dinozorlu çikolata var böyle.
şunu alayım.
Tamam.
Bundan alırım.
Burada
Sonra özellikle benim sevdiğim şeylerden, bu yemeklerden biri.
nuggetler. Nugget, nugget.
Nugget ne alaka ya?
Burada son bir şey var.
Dubai çikolatası da alıyorum.
Burada tamam, yetti bu kadar. Daha alamıyorsun çünkü. Daha alamıyorsun.
Ya bir içecek alacağım.
Ama alınmıyor ki.
Nasıl?
En fazla 5 tane şey alabiliyorsun. Bir tane attım mesela yanlışlıkla az önce.
Attı mı? Tamam, sıkıntı yok. O zaman içecek alabilirim.
Her şey atmış olabilirsin. Her şey.
Abartma.
Evet. Hayır, her şey demek işte böyle her bir tane mesela bilinmez belki bir şey attın. Şu an burada gözükmüyor. Evet arkadaşlar. Aldık o zaman.
Evet.
Bu şey serverda. <laughs> Hadi ödeyelim.
Evet arkadaşlar, ödüyoruz.
Ben öde.
Durucum ne yapıyorsun ya?
1000 TL tuttu, tam 1000 TL.
O tam 1000 TL vermiştin zaten. Miau. Böyle miau yapıyor. Şimdi teşekkürler diyecek.
Tamam. Tamam.
Ve arkadaşlar evet eve gidelim.
Hepsini tekrar aç. Teker teker aç.
Tek tek açacağım. Arkadaşlar ben bunu hiç bilmiyordum. Bu böyleymiş. Ben önce bir şunu yiyeyim. Annem
Yavaş yavaş ye. Yavaş yavaş ye.
sabah kahvaltısı vlogu çekecektik de saçma sapan bir şey çektik yani. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, abur cubur yani.
Çok ya hızlı yiyorsun.
Evet, çok hızlıyım.
Biraz fazla ses açmışız. Biraz ses kısalım.
Evet, sesini kısalım.
ASMR sesi alabilirsiniz. Şimdi ses konuşmayacağız. Ses alın.
Evet yani. Mükemmel ASMR.
Ses çıkar. Dur şimdi bari bunu alalım şimdi. Konuşma.
Evet.
ASMR'imiz bitmişti.
ASMR'imiz aşırı güzel oldu. Arkadaşlar şimdi duruyoruz ve ne çıkıyor?
Atlayın.
3 çıktı.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar teslimatımıza geçeceğiz.
ve bugünkü videomuz biteceğiz en son sonra.
3 Squid Game olduğu için biz şu üçgende dalango'yu alacağız. Dalango mu dalago mu neyse ne.
Dondurma mı almak istiyorum?
Acılı soğuk makarna alalım mı?
Acılı soğuk makarna nerede?
Şu 80 lira alalım.
Al. Ay, ay 800 lira.
Ay 800 lira. Bu ne? Water sandwich. Watermelon sandwich.
Ama pek ses çıkmıyor ondan.
Tamam, bundan çıkıyor ama.
Aa bak şunu alak.
Tamam, alalım.
Aldık mı?
Ve arkadaşlar siparişimizi veriyoruz. 2 dakika içinde geliyor.
Geliyoruz. Buraya gör. Lak lok lak.
Evet arkadaşlar. Şimdi yemeğimiz geldi. Hemen siparişimizi açıyoruz ve pokus pokus. Şimdi önce acılı soslumuzu yiyelim.
Biraz ses. Şimdi ASMR yapacağız. 3 2 1.
Evet, susalım. Ağzım.
ASMR bitmiş.
ASMR'miz bitti. Ve ASMR'miz aşırı iyi oldu arkadaşlar ya. Değil mi Duru?
Evet. Burada bu videomuz bitiyor şimdi. Bitireceğiz.
Evet arkadaşlar video.
Dur her şeyden yaptık mı? Ondan bakmamız lazım.
Evet arkadaşlar.
Ha ortak yayın yapmayı unuttuk.
Ortak yayını yapıp yayın başlığını yapıp hemen şey yapacağız.
Ama kim gelecek acaba? Gele gele bu mu ya? <laughs>
Hemen videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, Squid Game'li biriyle Squid Game'li bizle değişik biri geldi.
Sus Game'le alakalı. Bak bence bak ben bir şeyler aldım burada.
Ne aldın?
Göstereyim mi ne aldım? Mesela ben bazı şeyler aldım. Mesela jelibon aldım. Bunları aldım.
Aa, dur dur dur. Ben buna net koyarım.
Sonra bak bir tane daha jelibon aldım. Dur nerede? Mesela ondan aldım.
Şurada. Şunu koyalım.
Sonra bir de bundan aldım.
Göz. Evet arkadaşlar, çok değişik bir şeyimiz olacak.
Şimdi adam böyle bir şey aldım.
Yok, bunu almayalım.
Bu acı. Ben şimdi o bunu aldıklarından aldım.
Şeyi ben çok merak edelim.
Ha, Buz alsana ya.
Şunu.
Buz çok merak ettim.
Ay ben de bunu merak ettim.
Son bir tane. Bence piyon al.
Bunu aldım. Evet arkadaşlar mükemmel oldu.
Çünkü orada bir şey vardı ya ona yani.
Ben bayıldım şimdi.
Hadi şimdi en son koyan kaybeder şimdi. Taşınan mesela ben koyacağım şimdi. <laughs> Koydum. Sen koy. Öyle tamam. Tamam yani kaybettin.
Hayır.
<laughs> Çekmedi burada.
Aa kapıcı.
Çekmedi. <laughs> Hadi bak.
Evet arkadaşlar çok güzel. Ben bunu çok merak ettim.
Bak bu nasıl 2 saniyede oldu? Tabii robot ya.
Evet ya.
Robot çünkü robot yani.
Evet.
Robot.
Bizimki 2 dakika 2 yıl.
Değer.
Evet arkadaşlar şimdi ben kendi yaptığımı ve onun yaptığımı yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bak yorum yaz.
Şimdi önce ben iki tane kendi yaptığımı ve onun yaptığını yiyeceğim. O da iki tane kendi yaptığımı ve onun yaptığını yiyecek. Sonra ben onun yaptığını, o benim yaptığımı tek tek yiyecek. Öyle bir şey yapacağız.
Şu an sen onun yaptığını yiyorsun.
Evet.
Bir de kendinkini ye.
Ve kendiminkini yiyorum. Ay mükemmel ASMR oldu.
Tamam.
Şimdi onun yaptığını, o kendi yaptığını yiyor.
ASMR. Yok şu an bu biz seni yaptın.
Benim yaptığımı. Bu da kendi yaptığını. Şimdi o benim yaptığımı yiyecek. Ama çok güzel ASMR sesi çıkıyor. Ben de onun yaptığını yiyeceğim.
Bir sonuncusunu yeme. Yorum yazardı ama daha yazamıyorsun şu an. <laughs> O zaman videomuzu bitirelim mi?
Ya yorum yazacaktım. Evet arkadaşlar. Son şeyimizi yapıp hemen bitireceğiz.
Videomu. Son şey, son şey, son şey.
Boşver. Şimdi arkadaşlar hemen şunu bitirelim.
Kaç dakika oldu? 10 dakika oldu lan.
Bir 10 dakikadır çekiyoruz arkadaşlar.
Ama bu da hiç düzelmeden direkt yayınlayacağım.
Şimdi
Çünkü ben bir şeyim.
neyse.
Aa, anladın sen. Aa, şunu alalım mı? Çok çok güzel.
Almayalım ya. Paramız yetmiyor zaten.
Yetiyor, yetiyor hatta artıyor.
300 diye gördüm.
Ne şey o 300, ay dur lan 300 binle alakalı 3800 TL benim 26.000 TL'm var.
60.
Al. 2 4 5'miş.
Tamam. Aa geçtim.
Aldın mı?
Evet hemen alıyoruz arkadaşlar. Çok değişik. Onaylayalım ve alıyoruz. Hemen takıyoruz. Arkadaşlar bir o bir bu. Öyle takacağız. Çünkü bunlar jelibon.
Sonra da jelibon koy.
Evet sonra da aa bir dakika pardon.
Tamam.
Şunu koyalım. Ya sesi bunun biraz değişik ama. Sonra da kurdele koyalım.
Kurdele bizde yok. Ama alabilirsek alalım dur.
Ya tamam. Dur tamam.
Nerede kurdele?
Boş ver. Şunu koyalım sonra. Bu ayıcığımızı koyalım. Ve evet arkadaşlar bitti. Şimdi bunu yedirip hepsini bitireceğim.
Bak en son koyan kaybedecek tamam mı?
Tamam.
En son koyan. Şimdi ben koydum.
Ya ben de.
Dur sen koy. En son. <laughs> Böyle koyacaksın ya oradan gel aç.
Ya.
Koydum. Orada aktı.
Doldur.
Ya aktım ya. Koydum. Dur lan.
Doldurmuyorum ki.
Dolmuyor ki. Dur, direkt şey yapacağım yani.
Sen kaybettin. Ne yapayım?
Az önce sen kapatmıştın, kaybetmiştin. Güzel bir kapat.
Zor. <laughs> Arkadaşlar hemen yedirip videomuzu bitireceğiz ama evet benim de.
<laughs> Çekmiyoruz bu arada. Alkış yapıyoruz bakın. Merhaba. Ve uyuyacağız. Çok uykum var.
Arkadaşlar mükemmel oldu.
Zır. Dit.
Evet arkadaşlar şimdi bunları hızlıca yedirip videomuzu bitiriyoruz.
Şimdi ASMR sesi yapacağız. Sonra alın tabağına. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.